Türkiye'de resmi kayıtlardan silinen köy Karakuş. Bu videoda anlatılanların tamamı resmi kayıtlarda yer almayan, tanık ifadelerine ve bölge halkının anlatılarına dayanmaktadır.
Türkiye'de bazı yerler vardır. Haritalarda görünmez, devlet kayıtlarında geçmez. Ama orada yaşayanlar asla unutmaz. Bugün size anlatacağım yer ne Google Maps'te var ne de eski tapu kayıtlarında. Ama bir zamanlar oradaydı. Bu videoyu izledikten sonra gece köy yollarından geçerken radyonuz cızırtı yaparsa sakın durmayın. Çünkü bu hikaye Karakuş Köyü'nün hikayesi.
Kaybolan köy. bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar Sivas'la Erzincan arasında dağların arasında sıkışmış küçük bir köy vardı. Karakuş. Resmi nüfusu kırk yedi kişi. Bir cami, bir ilkokul ve bir de kimsenin yaklaşmadığı eski bir su kuyusu. Köylüler bu kuyuya sessiz kuyu derdi. Çünkü ne zaman biri içine baksa kendi sesini bile duyamazdı. İlk gariplikler. bin dokuz yüz doksan ikinin kışında köyde yaşayan çocuklar geceleri aynı rüyayı görmeye başladı. Rüyada köy meydanı bomboştu, cami hoparlöründen ezan değil fısıltı geliyordu ve kuyunun içinden biri isimleriyle onları çağırıyordu. İlginç olan şu, bu çocuklar birbirini tanımıyordu ama rüyada gördükleri şeyler birebir aynıydı.
İlk kayıp. bin dokuz yüz doksan üçün Ocak ayında yedi yaşındaki Mehmet Ali kayboldu. Ayak izleri sadece kuyuya kadar vardı. Ne kar vardı, ne iz bozulmuştu. Ama kuyuya yaklaşıldığında köyün yaşlıları tek bir şey söyledi. O artık burada değil.